Ha, pahalılık var. Pahalılık var, doğru. Yalan söylüyorlar. Lokantalar, kafeler hep dolu.
Her yer tıklım tıklım diyorsun.
Tıklım tıklım.
Diyorlar mesela işte restoranlar dolu, bilmem neler dolu dolu.
AK Parti geldi işte kurtaracak edecek. Enkazı teslim aldı. Kendi enkazını kendisi teslim aldı.
Çok zavallılar var. Çok
Reisimiz de seçildi Allah'a çok şükür.
Minibüs param. Vallahi minibüs param.
Benim gezecek tozacak param yok ki.
Bu millet hala AKP veriyor. Kimse beni duymuyor ya.
Bu yabancılar geldiğinden beri ev fiyatları bile çok çok yükseldi.
Vallahi bizi bitirdiniz ya.
Ben acıyorum, halka acıyorum yani. Bir et olmuş 520 lira. Ben makarnacı diyorum yani.
Çoğu şeyin fiyatı arttı.
Buğdayı gidip mesela savaş bölgelerinden getiriyoruz.
Durumları gayet iyi. Her yerde yiyip içebiliyorlar. Alamıyor, yapamıyor, peynir alamıyor. Yani.
Tabii ki katılıyorum yani. Geçim zor. Yani dolar olmuş 21'e yaklaşmış. Kiralar almış başını gidiyor. Hadi kirayı bıraktık. Aidatlar. Kimse aidattan bahsetmiyor. Herkes kira yüksek. Ne olacak bizim halimiz? Yok kiralar 2 kat oldu, 5 kat oldu, 10 kat oldu. Aidat da oluyor. O zaman ne olacak? Ev sahipleri her zaman kiracı haklı. İyi, eyvallah. Ama adam da milyonları yatırmış, orada ev almış.
Evet.
O ne olacak? Onu düşünen var mı? Vermiş milyon, 3 milyon, 5 milyon vermiş, bir tane ev almış. Kiraya veriyor, değerlendiriyor. Bu adam da, o adam haklı değil mi şimdi yani? %25. %25 ile sınırlandırdılar kiraları.
Geçen yılki sınırlandırma bu yılda devam edecekmiş. O şekilde açıklandı.
Böyle de devam edecek. Enflasyon yüzde kaç? Resmi rakamlar 80'lerde. Gerçeğe bakarsan yüzün üstünde. Şimdi yabancı bankalarda tahminlerini ben okudum. Dün akşam okudum. Vallahi böyle devam edecek. Enflasyon yani kat kat katlanacak.
Yani ekonomik sürecimiz daha iyiye doğru gitmeyecek diyorsunuz.
İyiye doğru diyen yok. Ben bankaları, çok ünlü bankaları tahminlerini okudum akşam. Hiçbiri böyle iyimser bir tablo çizmiyor. Çok felaket bir durum yani. Böyle bundan fazla olamaz yani. Yani bu enflasyona bir şey yapar. Zaten bir seçim oldu. Seçim ekonomisine girildi. İyice alt üst oldu. Şimdi yani herkes seviniyor. İşte AK Parti geldi, işte kurtaracak edecek. AK Parti kendi enkazına geldi. Enkazı teslim aldı. Kendi enkazını kendisi teslim aldı. Zaten iki tarafta hem muhalefet hem iktidar ittifakla geldiler. Böyle kimse tek başına cesaret edip giremedi. Yani durum vahim. Bana soracak olursanız enflasyon belleri büküyor. Ya bir düşünün ya bu kadar yani eskiden çoğul çocuk Giderlerdi işte lokantalarda işte öğlen yemeği, akşam yemeği yenirdi. Şimdi kaç tane aile var böyle çoğul çocuk gidip de bir restorana oturup da istediğini yiyebiliyor. Benden bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Geçinemiyoruz diyen vatandaşlara katılıyor musunuz?
Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar. Çünkü çalışma yok. Bak şu millete bak. Anladın mı? Git lokantalar, kafeler hep dolu.
Her yer tıklım tıklım diyorsun.
Tıklım tıklım. Çünkü cebinde parası olmayan adam giremez. Niye evinde çay yok mu? Veyahut da bazıları marketlerde çay yok mu? Ha pahalılık var. Pahalılık var doğru. Ama çalışsın. Ucuz diye çalışmıyor. Ya birdenbire adam seni zengin mi edecek? 100 milyon maaş verip de. Ben 46 senedir devlette maaş alırım. 46 senedir hayat bu. Hayatın bir standardı var. Bunu yaşa ha. Pahalılık oldu, dünyada oldu. Kriz oldu, deprem oldu, ondan sonra pandemi oldu. Dünyada kriz, bu dünyaya entegre. Anladın mı? Dünyaya entegre. Ha, bunlar olduğu sürece biz de böyle şeyleriz. Efendim, reisimiz de seçildi Allah'a çok şükür. Anladın mı? Şu anda her şey yoluna giriyor. Adam kabinesini açıkladı bugün. Anladın mı? Onun için Allah hayırlısını versin memleketimize. Anladın mı? Bu geçinemiyorum diyenler tüm külliyen yalan söylüyor.
Tamamen yalan söylüyor.
Tamamen yalan söylüyor. Çalışsın. Memlekette iş yok.
Çalışmadıklarından diyorsunuz.
Çalışmadıklarını tabii ya.
Peki siz etkileniyor musunuz bu pahalılıktan?
Ya ben emekliyim. Ben 2000'de emekli oldum. Allah'a çok şükür maaşım var. Bir ikinciye gelince köyde evim var. Yani malım var. Evim değil de malım var. Ben de iflas ettim. İkinciye gelince şu. Ben çalışıyorum.
Şu anda çalışıyorsunuz.
Emekliyim. Tabii tabii çalışıyorum. Yövmiye gidiyorum.
Kaç yaşındasınız şu an?
70 yaşındayım. Ha bugün ayın ikisi mi üçü mü?
Bugün 3'ü.
Üçü. Bir gün oldu ben 71 yaşına girdim. Dün doğum günüm.
Nice güzel yaşlara diyelim.
Ha?
Nice güzel yaşlara.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Sizin de öyle efendim. Yani çalışamıyorum. Acım efendim şudur. Külliyen yalan söylüyor. Memleketi kararıyor. Çalışsın ya. Gitsin çalışsın. Şu kafelerde oturana kadar. Anladın mı? Durum bu.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Geçinemiyoruz diyen vatandaşlara katılıyor musunuz?
Hemen söyleyeyim. Hemen söyleyeyim abi. Minibüs param. Vallahi minibüs param.
Şu para bir saniye. 2004 yılında en büyük tedavülde 20 lira 20 milyondu. Onunla var ya bir aylık alışveriş yapıyorduk ha.
Ben 27 yaşındayım. 27 yaşındayım. 8 yaşındaydım, neler yapıyorduk yani.
Simit kaç paraydı o zaman?
Simit o zaman hatırlamıyorum ama 50 kuruş 1 lira her şey ucuzdu.
Çay kaç paraydı?
O kadar hatırlamıyorum ama tavuklar çok ucuzdu mesela.
Yumurta kaç paraydı?
O kadarını bilmiyorum ama bu bir hafta iki hafta rahat yetiyordu bize.
Otobüs kaç paraydı?
50 kuruş falan da herhalde. Taksi 5 liraydı. 5 milyondu.
Tren kaç para?
Ne?
Tren?
Şimdi hatırlamıyorum abi, ne zamandır yapmadım ama doğru ya.
22 lira. 10 lira. Metrobüs 15 lira.
Birazdan
Minibüs 7 lira.
of, of.
Marmara 22 lira. Söyle parayı.
Abi bak ben sporcuyum. Bak tek paramı sadece minibüse veriyorum, spora veriyorum. Bir de bu millete hala AKP veriyor. Kimse beni duymuyor mu ya? Bak bu benim arkadaşım. 2 yıllık arkadaşım. Benim spordan başka bir para verdiğim bir şey hatırlıyor musun?
Yok abi, olur.
Vallahi bilmiyoruz abi. Vallahi bizi bitirdiniz ya. Abi oylar, ben ciddiyim, 60 yaş üzerinin oy kullanmasını istemiyorum bu ülkede. Ciddiyim, istemiyorum ya.
Yaşlılar oy kullanmıyor.
Eyvallah abi. Ben bu milleti size eşeğe bırakıyorum abi, görüşürüz. Vallahi.
Katılıyorum. Yani bir vatandaş kirada, bir vatandaş ev geçindiremiyor. Kirayı nasıl ödesin? 7-8 milyar para şey kira. Ondan sonra markete gidiyorsun. 500 liradan aşağıya çıkmıyorsun, 1000 liradan. Yani ne diyeyim? Ben yani üzülüyorum bu yani insanlarımız, yani bizim insanlarımız fakiri fakir, zengini zengin. Öyle yani. Daha fakiri de fakir oluyor yani. Bir şey olarak yani bir sol görüşlü olarak yani ben acıyorum, halka acıyorum yani. Bu halka acıyorum yani. Bir et olmuş 520 lira. Yarın öbür gün kasaba gidecek, nasıl alacak yani? Onu diyorum yani. Ben yiyebilirim ama eti yiyebilirim ama karşıdaki yiyebilecek mi? Alacak durumda mı? Ben makarnacı diyorum yani. Kızıyorum yani. Kaç gündür uyku girmiyor gözüme. Tamam ben çalışıyorum, eşim çalışıyor.
Şimdi abla telefonunu çıkar diyecekler, basacaklar röportajı.
Yine yetişmiyor maaş. Evet.
Yani ben geçinebiliyorum. Yani şahsen hayatım normal. Tek sıkıntı, ya şimdi ben LGS öğrencisiyim. Hatta yeni LGS'ye gireceğim. Biraz kitapların fiyatları, yani test kitapları falan, onlarda biraz artış var. Ama onun dışında yani benim için normal bir şey yani. Ama ekonomi arttı mı? Dolar arttı işte. Çoğu şeyin fiyatı arttı. Ondan dolayı yani parası olmayan arkadaşlar geçim sıkıntısı çekebiliyor. Ondan dolayı yani biraz zor olabiliyor.
Sistemin bence Değişmesi gerekiyor. Hani bu AK Parti, MHP, HDP, CHP fark etmeksizin sistemin değişmesi gerekiyor. AK Parti isterse sonsuza kadar da yönetim olsun ama o sistemini değiştirmeli. Mesela şöyle bir şey var. Ekonomi şu yönden kötü oluyor. Üretim yapamıyoruz. Şanlıurfa ilimizi mesela söyleyelim. Şanlıurfa ilimiz, Şanlıurfa ile Konya ilimiz bütün Orta Doğu'ya hükmedebilecek kadar toprağa sahip. Ama üretim yapamıyoruz. Bakliyatları gidip dışarıdan getiriyoruz. Buğdayı gidip mesela savaş bölgelerinden getiriyoruz. Bu yüzden bizim hani ekonomik durumundan açısından iyi olma şansımız yok. Bizim üretim yapmamız gerekiyor. Partiler isterse sonsuza kadar da burada olsunlar. Fark etmez. Sistemi değiştirmeleri gerekiyor. Yani şimdi bizim o kadar hani güzel cennet bir coğrafyamız varken biz üretim yapamıyorsak ve ekonomimizin kötü olduğunu söylüyorsak bence bunu biraz da hükümetin, partilerin, iktidarda olan partinin düşünmesi gerekiyor bunu. Hani bu millet niye bu kadar şikayetçi? Bu millet neden bu kadar şikayet ediyor? Diyorlar mesela işte restoranlar dolu, bilmem neler dolu dolu. Fakirler gidemiyor abi. Fakirler giremiyor oraya. Zenginler hep giriyor. Mesela bakın şuralara. Sokakta binlerce insan görüyorsunuz. Bunların hiçbiri restoranlara giremiyor. Restoranlara giren her insanın sayısı hep aynı. Onlar hep aynı insanlar. Yani bu sokakta gördüğünüz insanların hiçbiri restoranlara giremiyorlar. Gerçekten giremiyorlar. Dediğim şu yani, sistem değişirse parti fark etmeksizin. İsterse sonsuza kadar da kalsın orada, fark etmez. Sistemi biraz değiştirsinler, öğretim yapsınlar. Gidip savaş bölgelerinden ithal edeceklerine burada kendileri cennet coğrafyalarında kendileri üretim yapsınlar. Zaten ekonomik bir şekilde düzelir. Yani tabii şu an düzelmez de ileride bir zamanda düzelebilir yani.
Tabii bazılarına katılıyorum ama bazılarına da katılmıyorum. Çünkü durumları gayet iyi. Her yerde yiyip içebiliyorlar. Ama alt tabaka tabii ki bunu yapamıyor. Mümkün değil. Hele bilhassa kalabalık bir aile hiç yapamıyor. Yani memnun olacağız, ne yapalım? Devletimiz, hayat herhalde pahalı. Hani bizler geçinebiliyoruz ama alt tabaka çok zor. Alamıyor, yapamıyor, peynir alamıyor. Yani o vaziyette. Onun için üzgünüz tabii. İnşallah fiyatlar düşer. İnsanlar rahat eder. Yoksa bazı kişi
Daha iyiye gidebilir peki, düşünceleriniz var mı?
nasıl daha iyi gidebilir? Bir kere Bu Suriyeliler, yabancıların buralardan gitmesi lazım. Daha iyiye gidebilir. Çünkü bu kalabalık da çok etkiliyor şeyi. Yani fiyatları çok etkiliyor. Bu yabancılar geldiğinden beri ev fiyatları bile çok çok yükseldi. Ev, dükkan fiyatları. Tabii ki yiyeceği de bu şey yapıyor, yansıyor. Bu yabancıların gitmeleri lazım. Başka türlü bu Türkiye, belki yabancıların da faydaları var maddi açıdan. Maddiyat bırakıyorlar Türkiye'ye. Çok hem de çok fazla. Zengini çok fazla bırakıyor. Ama çok zavallılar var, çok fakirleri var. Yani onları yollasalar memleketlerine ne kadar güzel olacak. Biz bundan şikayetçiyiz yani. İnşallah iyi olur. Türkiye'miz için iyi olur. Seviyoruz. Türkiye'mizi seviyoruz. İstanbul'umuzu <laughs> seviyoruz. Allah güzel günler göstersin. Bir şey değil efendim. Size de iyi günler.
Babam falan diyor gezin tozun. Benim gezip tozacak param yok ki. Gelmiş babam diyor ki senin küçüklüğünde ben gezip tozardım. Abi benim gezip tozacak şekilde durumum var mı? Allah abi Bağcılar'dan buraya kadar yürüyerek geliyoruz gezmeye, o da babam diyor diye. Abi zaten ekonomiye baksanıza. Ekmek 6 lira olmuş. 3 lira yapsalar daha mantıklı. Ne diyeyim?